Oyun Fatih kanalına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Fortnite teorisi ve gameplay ile karşınızdayım. Dediklerim bir bir çıkıyor efendim. Ben bir teorisyenim. Bak o kadar söyleyeyim. O yüzden beğeni atarsan sevinirim. Çünkü 7 Haziran'da arkadaşlar 22.00'da Fortnite'ın büyük eventi var. Konser yok. Ve biz 18.00'da YouTube'da canlı yayında olacağız. Birlikte konuşacağız, muhabbet edeceğiz, kreatif modlar atacağız, custom maçlar atacağız arkadaşlar ve eventi ekiple birlikte irdeleyeceğiz ve izleyeceğiz. Evet, şimdi bir video geldi elimize. Fortnite Star Wars işbirliğinde mükemmel bir event. Bakın biz sizlerle bundan önceki video bir teori yapmıştık. İzle şimdi. Şu an sadece izleyin. Evet. Tam bir film tadında veriyor bize Fortnite. İşte bu. Şimdi çok kısa bir teaser, June 7 diyor gördüğünüz gibi. Yeni bir chapter'a geçilebilir. Bak bu bir. İki, harita yok olacak. Ben sizlere ne demiştim arkadaşlar geçen map'te? Büyük kötülüklerin gemisi diyordum arkadaşlar ben ona. Büyük lazer ışınlarını atarak Kallavi Köprü ve Maskeli Mera tarafı komple gitmesi lazımdı. Çünkü Fortnite'ın artık popülasyonu oraya yetmiyor ve Daigo'nun hikayesi de bitmeliydi. Çok güzel bir bilim kurgu verdi ciddi anlamda bu arada. Fakat şu anda biz bu videodan arkadaşlar ne görüyoruz? Bu videoda bakın, bu videoda Fortnite'ın yerel halkı var ya arkadaşlar. Biz şu an burada bir NPC gibi bir şeyiz aslında. Ve John C bize ne dedi? Arkadaş edindim mi bu döngüde? Birlikte oynayacağımız 3 boyutlu ve grafiklerin tavan yaptığı bir event geliyor. Ha şimdi çok heyecanlanmalı mıyız bunda? Başka Star Wars eventleri de gördük. Fan yapımı eventler de gördük. İşte Galactus geldi vesaire. Bu çok farklı. Çünkü ilk defa Fortnite burada şunu deneyecek. 3 boyutlu olarak hatırlarsanız biz işte kuruluş zamanında da arkadaşlar bir yere girmiştik. İşte Geno'yu görmüştük. Gitmişti. Bundan ziyade görevli ilerleyebileceğimiz bir FPS shooter mantığını biz bu eventte göreceğiz. Peki teoride ne göreceğiz arkadaşlar? İzleyin. Bize bir silah veriliyor. Ve direniş üssü demiştim. Hatırlayanlar var mı? Fortnite'ın geri sayacı aslında direniş üssüne gelmeliydi. Ve direniş üssünde şu anda John C ve Wood ne yapıyor arkadaşlar? Bir jet yapımı yapıyor. Bize onları atlatacaklar ve atladığımız gemilerle birlikte arkadaşlar biz ana düşman gemisine sızmaya çalışacağız. Ama o arada ne olacak? Geri sayaç bittiğinde, ki bunlar benim teorimdi. Şimdi bak bu teorileri arkadaşlar gerçekçiliğe kattık. Bak direniş üssü ve şu anda hepimiz Galactus'a gider gibi gemilerle nereye gidiyoruz? Belki de canı olacak. Bir can barı olacak arkadaşlar. Biz onu vururken bu lazerlerle bütün map'i yok edecek arkadaşlar. Bunu nereden görüyoruz? Bir fotoğraf var elimizde. YouTube kapak fotoğrafına da bakabilirsiniz. Ve bütün bu olaylar gerçekleşecek. Şimdi hiç bekletmeden oyuna geçelim. Ekiple birlikte oynayalım. Orada 3 boyutlu hep birlikte anlatalım. Arkadaşlar bakın işte buradayız biz. El Halik, El Aybu. Arkadaşlar hoş geldiniz. Şeref verdiniz bu arada. Esselamun Aleyküm.
Hoş bulduk. Merhabalar herkese.
Eyvallah.
Aleykümselam hocam, sağ olasın.
Arkanıza bir bakın. İşte şu görmüş olduğunuz şey. Map'ten giriş yapacak arkadaşlar.
Galaxy.
Map'ten giriş yaptıktan sonra Kallavi Köprü, Kapra, Karakol, Maskeli Mera, Liman şehri yıkılacak. Yıkılmazsa yüzüme hepiniz yayından sonra tükürebilirsiniz. Serbest arkadaşlar.
Atladım, atlayın atlayın.
Atla, nereye atladın? Limana atlamayın lan, dur. Yanlış yeri işaretledim. Şuraya atlayın.
Nereye atlayalım abi?
Ben de diyorum niye atlamadı, geride kaldı diye şaşırdım anasını.
Kurt konağına atlayın. İşte sen adamsın. Sen var ya tam asker olur senden ha. Komutan nereye sen oraya adam.
Eyvallah hocam.
Arkadaşlar.
Hakikaten ha. Askerliğin etkisi oldu bana.
Tabii tabii olur olur abi, olacak tabii. Geri sayaç burada arkadaşlar, direniş üstünden büyük bir direniş gerçekleştirilecek. Ve onun sonrasında büyük görevlerle birlikte yepyeni bir evente gideceğiz. Ve bu event 3 boyutlu harika bir event olacak ve Fortnite'in hikaye anlamda comeback'i olacak. Çünkü bu chapter'da biz ilk başta fragmanı hatırlayın gerçeklik görmüştük. Bu gerçeklikle beraber Fortnite yepyeni bir hikaye yazdı. Ve sadık da oldu aslında. Al hocam, bu senin olsun. Al al al.
Eyvallah hocam, sağ ol. Yanında support'a geldim zaten.
Al bundan Star Wars silahları ha, ona göre. Gel hocam.
Evet. Hoşuma gidiyor zaten.
Mermi sınırsız, ona göre oyna.
Ama ayak izleri geliyor bu arada, bilginiz olsun.
Arkamız kırılıyor ha.
Headshot. One down.
Bu cepte diğeri nerede?
Gel buraya gel. Arkadaşlar felaket gaza geldim. Bilmiyorum, Fortnite bizi 2 seneden beri böyle oturtturuyor. Hep konser eventi, hikaye yok, hiçbir şey yok. Ne oluyor?
Ben sıktım lan.
Üst katınızda galiba tam olarak düşman.
Üst katımda, gel benimle, gel benimle, gel benimle.
Ah! Bende.
Dur ağlama, ağlama, ağlama,
İyi
Düşman önümde.
ağlama.
misin Ayberk? İyi misin Ayberk? İyi misin oğlum?
İyiyim iyiyim. Sorun yok, öldü.
Geldim oğlum. Nice. Tamam, öldürdün mü? Adamsın. Getir kanka onu bakayım.
Aynen bu abi.
Teşekkürler.
Bir şey yokmuş. Farklı bir düşman daha var, o da önümde beyaz. O da öldü.
Tamam direkt vurun abi.
Lan gel.
Nice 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 nice. Sıfır inşa kanka, direkt öldürüyoruz zaten.
Adam ölüyor. Ölüyor.
Gel buraya.
Aynen.
Gel abicim. Bak şimdi nereye götüreceğim şimdi sizi. Arkadaşlar şu anda verilen spoilerlarda sadece... Ne oluyor lan? Sadece Star Wars'la ilgili bir şey var.
Ben sıktım sen niye?
Portalla ilgili bir şey yok. O portal işte asıl teori portal.
Sakin ol hocam.
Zaten belliydi arkadaşlar. Bakın benim söylediğim de videoda nereden baksanız %70'i gözüküyor. Yani o ne demek? Şu an görmüş olduğunuz şey arkadaşlar, haritaya doğru geldiğini düşünsenize, aynı Galactus event'in aynısını yaşayacağız. Ve atacağı lazerlerle bütün haritayı patlatacağız yönünü. Ama ben şuranın patlayacağını düşünüyorum. Yani şu ada komple gidecek arkadaşlar. Ki gitmeli de artık popülasyon gereği. Aynı zamanda şimdi bir portal da var. Anlatabiliyor muyum? Ama biz direkt kendimiz arkadaşlar bu eventte oynayacağız. Gemilerle birlikte belki John C. Umut'la birlikte nasıl Genoa'ya gitmiştik? Kuruluş John C. önümüzdeydi, biz arkasından yürüyorduk. Onun gibi bir event olacak ve bu sefer John C'nin de katılmasını bekliyorum ben. Yani John C. katılmalı abi. Çünkü bu adam buranın başrolü, baş karakteri. Ve zaten o da söylüyor, arkadaş edin diyor. Bunu en son söylediği bir eventte biz direkt John C bizim komutanımızdı. Biz de onunla birlikte gidiyorduk. Ya benim heyecanım şundan. Eskiden beri Fortnite oynayan birisi olarak son 2 senedir çok kısır eventler oluyor. Yani bir giriyorsun abi, ah bu muydu, kapat. Hatırlayın yayınları ya. Ulan Fortnite yüzünden anasını satayım yayın izlenmelerim düştü. Adamlar bana küfür ediyor. Ulan ben mi yapıyorum event Ayberk? Adam diyor ki abi senin yapacağın teorinin içine tüküreyim diyor.
Aynen abi ya.
<laughs> Hadi gelin adam buraya gel.
Olumsuz teori yapınca.
Vallahi billahi ya. Gel şurada araba var abi. Hocam top mu oynuyorsunuz lan?
Adam ne yapsın abi? Epic Games düzenliyor.
Gel gel.
Ya dürbünlü bir silah vardı, onu bulamadık mı ya?
Bende var, atayım mı sana?
Kanka bu arada bizim dürbünü silah versene şu
Al.
Heh.
çocuğa kardeşim.
Ver abi, alacağım ya.
Vardı mı?
Halik sen ne yaptın, kralısın.
Tamam.
Al Halik bunu da iç abi.
Düşman tarafından
Eyvallah hocam, sağ olasın.
Düşman tarafından
bu sefer değilim. Düşman tarafına ateş altındayım diyecektim de ateş altında değilim.
onlar başkası ateş altında.
Düşmanlar sıkıyor sadece.
Başkası ateş altında.
Aynen. Aynen.
Tam şuraya lan, ben niye canlandım bilmiyorum. İşte asıl teori ne? Portal. Eğer Star Wars eventi sırasında o portaldan bir şey olursa mükemmel olur. Onu da söyleyeyim arkadaşlar sizlere. Yani direkt olay bu. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Bu eventi kaçırmayın çünkü milyonlar tarafından sunuculara bir baskı olacak. Hatırlayın Remix sezonunda büyük rekor kırılmıştı. 14 milyon anlık oyuncu kırıldı. Ne demek 14 milyon? Ay bak alış kardeşim. Teğmenim atla.
Teşekkür ederim.
Sanki içeride adam gördüm gibi de.
Sevmedim. Arkadaşlar bayrama da az kaldı bu arada.
Hayır görmüşsün abi, boş ver.
Bir Euro Truck patlatıyoruz Halik'le muhabbetler. Ayberk de indirecekmiş de Halik abi beni almaz diye kızdı falan bir şeyler dedi.
Aynen.
Aynen ya.
Ya direksiyon olmayan almıyoruz biliyor musun Ayberk? Ondan ya.
Haydi.
<laughs>
Dur ben portala gideyim kral. Bakayım portala bir şey olmuş mu? Bu bizim kurt kafası neredeydi ya? Dur bakayım. Giriyorum adama.
Benzinimiz mi bitti?
Gir gir.
Adam burada.
Aa,
Yok yok.
Hayır yok. W'ye
Adam
önümüzde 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 önümüzde
basmadım.
önüne önüne önüne.
önümüzde. Burada burada.
Düşman önümüzde.
Akıldık lan.
Sağda da var.
Arabaya biniyordu. Tamam öldürdüm. Nice. Nice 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 nice.
Ölecek, öldü bu.
O eldiven çıktı.
Öldü hepsi öldü.
Çok güzel abi. Tamam. Arabaya atlayabilirsiniz arkadaşlar.
Lootlar aşağıya düştü abi ya.
Çok mu iyi lootlar? Alalım.
Yani yok aslında değil ya.
Ama zırh vardı lan, belki supportsal bir şey varsa
Bakalım. Yok zırh değil o.
Ya bu ikisi var sadece.
alabilir.
Dur dur şunu alırım kanka.
Bir BOK yok.
Gel abi. Abi onu al bak. O en iyi silah bu kanka.
Gelme abi.
Bu arada Star Wars silahları ilk geldiğinde arkadaşlar bir alışamadık.
Aynen abi, mükemmel bir silah.
Ama şu an var ya ben aşırı alıştım.
Yok yok, güzel güzel abi güzel.
Güzel, bence de çok iyi.
Daha ne istiyoruz? Mermi derdi yok, bir şey derdi yok ya, mis gibi.
<laughs> Aynen öyle. Ama kalkacak işte. Cumartesi.
İşte ona üzülüyorum da yapacak bir şey yok.
Bu arada yeni silah metası lazım arkadaşlar ya. Hocam neredeydi bizim bu kafa?
Ya şeydi aslında, bu Hololu sezonu iyiydi ya.
Ha şurada. Yok güzel güzel, ben de sevdim kanka.
Bu da onun güzel devamı olmuş. Hoşuma gitti benim.
Şuradan bir gidelim. Ama yeni bir pompalı ve silah metası üzerinde çalışıyor arkadaşlar Fortnite.
Şimdi bu eventten sonra ne olacak? Yeni silah şeyleri mi gelecek
Tabi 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 tabi.
Düşman.
yani bu tarz?
Yok düşman değil kanka, şey sıkıyor.
Ha, NPC'li düşman.
NPC o. Kanka şimdi yeni bir sezona geçeceğiz. Eyvah.
Aha.
Halik.
Bu ne lan?
Aa, bombalı mı?
Yakın çıkmadı ki. Bak şimdi hocam event yaptılar. Star Wars'un ana gemisine biniyorlar.
Yıldız Destroyer portalı açık.
Her yere lazer atıyorlar. Kafamıza atmasınlar. Bakın hocam bu portal da burada.
İnşallah. Oyuncu mu binebiliyor ona?
Aynen oyuncu biniyor ama bir dakikalık biniyor.
Aynen.
Bak şimdi birazdan TP'ne gelecek hocam.
Ha. Şey lan, BF1'deki Behemoth gibi.
Aynen aynen onun gibi aynen. Abi baksanıza ya. Acaba event sırasında bu portalla ilgili bir şey olacak mı? Ben olacağını düşünüyorum. İşte asıl sürpriz olacak. Ama şimdi Star Wars alemine gidersek burada ne olacak? Belki de bu bizim büyük gemi arkadaşlar bunu bile patlatabilir. Ama Daigo'nun hikayesi devam ediyor yani. Çünkü Umut söylüyor. <gasps> Havaya bak Halik.
Abi.
Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum?
Halik havaya bak.
Bize doğru gelmiyor inşallah.
Halik havaya bak.
Hocam
O bizde.
Abi altımızda.
oha!
Şansa bak.
Hocam bu ne lan?
İçimizden geçecek. Halik sen bu oyunu hala...
Abi sağa doğru bas.
Şeye gireceğim. Tünelin içine gireceğim.
Adam Star Wars Battlefront 2'yi yapmış, getirmiş
Yine
İşte şimdiden
buraya.
öyle abi.
hazırlıyor. Hazırlıyor şimdiden. Epic Games 3. oyununu yapacak.
Bu arada yaparsa efsane olur.
Abi ona elektronik manyetik bombası atsam ne olur?
At at.
Bozulur mu?
Hocam hiçbir şey olmaz biliyor musun?
Ona sıksak ne oluyor?
Bozulmuyor galiba.
Hocam durun.
Oğlum bu ne lan? Gezegen kadar.
Tam buraya bir şey yapamaz. Buraya bir şey yapamaz. Çocuklar sığınaklara gelin.
Tamam şu an güvendeyiz.
Marmara yattığına geldik. Bakayım.
Abi bu ne lan?
Halik gerçek oyuncu sürüyor bunu şu an.
Öyle mi?
Tabii. O bizden önce kaptı.
Aynen.
Vay ana. Şu taretleri vursak olmuyor mu?
İşte aslında vurulsaydı iyiydi. Vurulmuyor. İşte bak.
Bence de vurulması lazım hocam.
Event'te ne olacak? Palpanit'in ana şeyi şey yapacak burayı işte. Her yere lazer açacak.
Müziğe bak, müziğe.
Aynen.
Müziği de ona göre yapmışlar. Vay anasını.
Oğlum sen bu oyuna ne diyorsun? Bu oyun bir dahi diyorum. Adam hala Euro Truck oynuyor anasını satayım ya. Gel şuraya gel.
Ya hocam o ayrı bu ayrı anasını da.
Chapter.
Sezon çok güzelmiş lan.
Güzel güzel. Bin hocam bin. İçimizden geçmesinler. Şuradan tam buraya bir şey yapalım. 20 saniye sonra kaybolacak. Burada adam olabilir.
Dön dön dön. Müziğe bak.
Bu arada hocam şöyle bir anekdot paylaşayım.
<laughs>
Normalde YouTube'da bu müzik telif veriyor. Ama Fortnite hakları aldığı için vermiyor.
Burada vermiyor mu?
Bu kadar da taşak kurtarlık.
İşte bak adam yaptım mı? Aynen yaptım mı da tam. Lan bırak zırh başla şunu kırayım ben bir.
Tamam oğlum dur, gaza gelme, kafana yiyeceksin.
Ben de kırayım bari.
Ha gitti.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Gitti gitti, dünyadan ayrıldı. Gelin.
Kimi vurdu o az önce? Bize vurmadı.
Yok hocam o şimdi ana yerleri. Ne oluyor?
Oo, senin silahı buldum.
Düşman tarafından ateş altındayız şu anda.
Bin bin bin.
260 yönü.
Bindim.
Vur onu.
23 46 69 beyaz.
Hadi teğmenim.
İyi vurdum, iyi vurdum.
Hadi Harika abi.
Dur bekle. Bekle, tabancayla vuracağım onu.
Öldü.
Çalayım mı?
Ha, öldü tamam öldü.
Çalamadım ya.
Tamam. Abi çok iyiymiş ya. Arkadaşlar herkes teori yazsın. Bak gözünü seveyim şu an teori yazsın. Hadi gelin. Düşmanlara vurmaya gidiyoruz. Ne metası vardı hocam?
Çin metası, Japon metası mıydı?
Geçen Japon metası.
Katana matana vardı.
Vardı bir ara vardı.
Japon metası vardı.
İşte bu da Japon aslında. Bu da Japon.
Seninle oynamıştık.
Tabii tabii aynen. Çok güzeldi hocam. Bu arada Remix sezonu da güzeldi.
Harita gene öyle ya Japon haritası.
Ablanı düşün. Bir ay full oynadı Snoop Dogg'la.
<laughs> Aynen.
Full.
Aynen.
Ne zamandı o?
Yemin et.
Kasım'da mı olmuştu?
Tabii sen askerdeydin işte o zaman.
Aralık'ta mı?
Ablam bak full oynuyordu ya.
Allah Allah.
Build bile atıyordu düşün yani.
Tabii tabii. Aynen aynen. Buit muit atıyordu.
Ne abi onu o kadar sevdiren neydi yani? Silah metası mı çok iyiydi ya da ne bileyim.
Yok ne bileyim. Snoop Dogg'u sevdi işte.
Bu sel mi?
Şarkıları sevdi.
Gerçi Fortnite bir şey yaptığı zaman bir karakter üzerine yaptığı zaman tam yapıyor. O eventi yani o havayı bürüyor yani.
Yapıyor yapıyor hocam. Dinamiklerini iyi yapıyor.
Marvel sezonu yapıyor. Adam her şeyi getiriyor.
Görüyor tabii abi. Şu geri sayaça da bir gidelim. Direniş üssü alan dışında kal. Arkadaşlar vallahi sayaç da burada. Artık o bugün atmayacaktım video normalde arkadaşlar. Hemen böyle geçe sıkıştırdım. Yani harbiden şu anda biz Fortnite'da 7 Haziran'da arkadaşlar büyük bir görsel şölen göreceğiz bakın.
Düşman.
Görsel şölen. Pusmuş olarak kaçıyor. Vur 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 vur. Şeyi var.
75 107 beyaz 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 beyaz.
Ay çıktı oraya, jetpack'i var.
Kaçtı ya.
Şerefsiz. Dur. Halledeceğiz. Görüş açında var mı? Fightlıyor birinden.
Var.
Tamam. 3 kişiler.
Düşmanlar tam olarak 3 kişi, bilginiz olsun. Aynen. Birisi beyaz. Öyle bir karımız var ama.
Vur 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 vur.
Şu an düşman tarafından damage aldım, bilginiz olsun.
Başkalarına fightlıyor.
O, inmemiz lazım hocam.
İn.
Aşağıya düştüm, geliyorum abi.
One down.
Biri düştü, biri düştü,
One down.
Sıra bendeyim.
biri düştü, biri aşağıda. Diğeri aşağıda. Ne oluyor oğlum? Ne atıyor lan bu it?
Öldü. Seni arkalayanı vurdum teminim.
Bir tane daha var ha.
Bir tanesi kaçtı ya. Kaçıyor şu anda.
Şurada bir yerde bir tane. Nerede? Aa, biri bana sıkıyor.
Nerede?
Çok fena yedim hocam, öleceğim.
Ben de öleceğim gibi. Biraz geri çıkın.
Çok kötü yerden.
123 beyaz, 123 beyaz, 123 beyaz.
Biraz geri çıkalım.
Tamam.
Nerede lan?
İlerideki mi?
Ha gördüm.
Şuraya gidiyor. Aynen ilerideki.
İti gördüm. İti gördüm de. Öldü lan, öldü öldü.
63 beyaz, 63 beyaz.
Helal lan.
Öldü öldü.
Helal be.
Helal
Birini vurdum.
Nice.
teğmenim be. Ulan teğmen var ya.
Helal be harika abi.
Gel gel benimle gelin, benimle gelin. Araba varsa arabayla gelin.
Bu arada hiç canım yok.
Neredesin abi?
Dur şey alayım.
Düşman kaldırdılar.
Boş ver, boş ver onu. Ne oluyor?
Düşman tarafından ateş altındayım tekrardan.
Gördüm.
Aa öleceğiz öleceğiz. Sniper bakıyor. Kal burada, kal burada.
Gel Harika abi gel burada gel.
Oğlum ya şeyi kurtla kullanamadım.
63 63 24.
Adam beyaz.
O adam beyaz. Dur dur.
Alan geldi Harika abi.
Sniper'ım diyor.
Sağdan sağdan oyna.
İki tane var.
Harika abi sağdan sağdan gel.
Geliyorum geliyorum.
Bana gelebiliyor musunuz mu?
Ha sniper bakıyor, öleceğim.
Vuramaz vuramaz vuramaz.
Adamın canı beyaz.
Gel sen sağdan sağdan.
Atladım atladım, sıkıntı yok.
Abi arabanız falan yok değil mi? Arabanız yok.
Yok.
Yok be hocam vallahi.
Adam beyaz kanka. Çıktan vuracağım. Onlar alan dışı olacak birazdan. Gel gel. AWP'si var.
Gördüm.
Hiç canım yok biliyor musun?
Yedim.
65 daha vurdum APC.
Abi vurdun da zırhımız.
APC 78 daha yedim.
Alan geldi zaten.
26. Canı çok az.
26 daha 26.
Canı çok az.
Giriyorum ben o zaman. Ama 3 kişiler nasıl olacak bu iş?
Yok hocam girme girme girme.
Abi biraz girme istersen.
Canımız da yok ki.
Koşun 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 koşun.
Ne atlayacağız?
Gel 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 gel. Canı birbirinin.
Arkadan araç geliyor.
Biri
Arkadan
Uzaktan uzaktan oyna.
beyaz, biri beyaz.
araç geldi, araç geldi. İki tane.
Uzaktan oyna.
Biri düştü, biri düştü, biri
Ah vurdu beni.
İki araç geldi.
düştü adamlara.
İki tane araç geldi.
Tamam tamam, araç geldi, araç geldi, bekle. Siz uzaktan oynayın Ayberk, yakın girme. Altının var mı Ayberk?
Abi dur.
Helal be.
Biri öldü.
Vur vur koş
Nice bir can bu.
Şunu
koş koş.
Nice.
Helal.
öldür.
Helal. Kaldırın. Kaldır kaldır.
Gel Haluk abi.
Temeni kaldır. Beni dinle Ayberk.
Adamsın lan.
Hali kaldır.
Abi.
Arabaya bin. Altınla beni kaldır.
Tamam. Altın var mı bakayım?
Kartı alma. Bak arkada araba var.
Araba sesini duyuyorum. Buradan çıkma.
Arkada araba var, bin.
531 altınım var.
Tamam. Araba var, bin arabaya koş temenim sen de arabaya. Direkt arabaya koş temenim.
Ben bunu bozdum ama ya.
Nasıl?
Dur lan dur, şunu da alayım. Nasıl bozdun?
Düzelecek şimdi ama düzeldi şimdi tamam.
Tamam güzel. Bin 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 bin.
Şimdi düzeldi.
Helalsin. Koş kardeşim. Adam.
Şuraya kaldırayım mı hemen yakından?
Bence biraz uzaktan kaldır. Bence maskeli meradan kaldır.
Tamam.
Şey loot yapayım biliyor musun? Adam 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 çimin içinde adam var.
Bas bas.
Boşver abi ya.
Boş ver bas.
İki kişiler.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Nereden gördün onu ya?
Tamam bas bas kaldırdın. Kaldırdın kaldırdın bas. Geldim arkadaşlar, bu arada gelişmiş canlandırmayı açtım. Direkt itemli doğdum. Şuraya gelseniz hocam.
Peki.
Maskeli merada durum ne arkadaşlar ya? Hani şu an orada maskeyi taktı ve ruhu değişti. Ne oluyor?
Sakin sakin.
Harika.
Tamam. Buranın
Sana silah buldum.
Mini de çıktı abi.
aurası da bitti. Tilki klanı mı bitti acaba?
Abi çalayım bir
Tamam, sana güzel bir silah.
Hocam siz bana gelin. Siz bana gelin.
tane geçeyim bir. Mini var ama abi. İster misin?
Yok ben fullledim ya.
Hayatına sen fullersen gerek yok ama ya.
Ben aldım sana, istersen veririm.
Biri mi geldi?
Biz gelmedik.
Yok yok sakin.
Eğer birisi geldiyse.
Kimse yok, kimse yok.
Ama korna çalan biz çıktı.
Gel yanına inelim ya. Yanına inelim mi senin?
Burası hala devam ediyor. İn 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 in. En aşağı inin.
Oraya nereden iniyoruz ya?
Tamam.
Direkt
Ben
Gel gel gel.
maskeli meranın içinden.
oraya inme yerini unuttum.
Maskeli meranın içinden iniyorsun direkt.
Ya şuradan iniyordu doğru.
Bunda gram da bir. Gel gel.
Buraya pusalım. Hepsini vururuz. Hepsini vururuz. Gel. Ulan pompalım yok. Dur şunu alayım pompalı yerine.
Oha 250 FPS alıyorum burada, ne kadar iyiymiş.
Adamlar gelir gelmez kafasına şey atacağım. Build kırma itemi. Gelin abi. Bak şurada şey var, kırın.
Kır abi onu da.
Bak işte maske burada yapılmış. Hey gidi kurt be. Külçe altın getirmiştik arkadaşlar. Hatırlayın hikayede. Tilki klanı ama maskeler şu an yok biliyorsunuz ki. Hocam tamam gel şuradan gidelim.
Bu ne lan? Bu sefer daha güzelmiş.
Benle gelin, benle gelin hocam.
Tamam.
Siz beni bırakmayın. Pompalı bulun bana bir tane, tamam mı?
Tamam abi.
Gerçi yakından bu... Aha buldum. Hocam yavaş şimdi.
Tamam.
Yavaş. Fight diyorlar. Şimdi çocuklar sessiz ve derine dalacağız. Hah.
O ne lan?
İşte bu.
Ha şey
Bana
Ver şunu.
çıktı.
şey çıktı işte.
Yanımda duracaksın Sami. Gelin. Ya Allah bismillah gel.
Bu çok önemli ama.
Arabaya bin. Arabaya bindin hemen.
Merkez Bankası soyma metası güzeldi arkadaşlar. İnşallah diğer sezon.
Düşmanı gördüm, vurma. Abi dur. Bekle vururum.
Ne yapıyorsun?
Bir
Gördüm.
Oğlum inme lan.
dakika.
Gördüm gördüm.
Aa, in. Tamam in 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 in.
Tamam.
Çağır.
Eminem Eminem Eminem. Oy oy Eminem.
Yakın, yakın.
Nedir bu güzel?
Yakın bana rush geldi.
Öldü öldü öldü. Eminem öldü.
Bana rush geldi. Ölüyorum. Hakkınızı helal edin.
Neredesin
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben buradayım. Ben
oğlum?
Ölmedim.
buradayım.
Tamam, sorun yok. Öldü.
Tamam.
<laughs>
Helal lan. Oğlum korkutmayın lan.
Arkamdan mermi yedim. Mermi yedim.
Sağdan sıkıyor.
Kapat kendini, kapat. Kapat kendini.
50'liğim bitti.
63, 126, 126. Düştüm ama.
Gel buraya gel buraya gel, kaldıracağım. Gel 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 gel.
Öldü.
Kaldır. Evet abi.
Öldü.
Şimdi harika bir izliyor musun? Tek atacağım ona. Bir düşmanlar daha geliyor şu an uzaktan.
Al bunu al bunu.
Hocam bence ne yap biliyor musun? Bir yere pus bak.
Bizi arkalayacaklar ha. Gel gel.
Gel cam bulalım. Cam bulalım sana.
Konum değiştirelim.
Cam bulalım sana. Arkadaşın da kaldırdı.
Ben attım ona 50'lik.
Son takım bu.
Ben onu içemedim harika biliyor musun ya?
Aybo sen ne yapalım biliyor musun Aybo'cum?
Al envanteri de.
Ben bir araba alıp geliyorum şuradan.
Çabuk hocam
Düşman
Arkadaş
çabuk ol.
kaldırıyorlar.
kal, gel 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 gel, burada burada.
Düşman kaldırıyorlar.
Önümde önümde önümde.
Gördüm.
Canı bir. Direkt girdim bak.
Geliyorum. Bombardıman attım oraya.
Öldü.
Helal.
Öldü öldü öldü. Öldü.
Bir daha vardı. Ha, Darth Vader bundaymış.
Bomba.
Şeyim var ha.
Hile falan çıktı mı hiç
Neyi var lan bunun?
Full yanımda oynayın, driftim var.
ya? Çıkmış şunu alayım.
Al meyve suyu. Ha adam sıkıyor.
Düşman nereden sıkıyor?
Çok uzakta, çok uzakta, çok uzak.
11'in aynen.
Yo.
11'inden sıkıyor.
Hocam biz bir pusabileceğimiz bir gelsenize geri.
Ah sağdan da geldi.
Şuraya in bir, şuraya in bir. Yere in, yere in.
Hocam sıçtık.
Gel buraya, yere in. Şunları iç. Gel içeride zırh buluruz, gel.
Nereden sıkıyor ya?
Gel kankam, gel canım benim, sen
Harika abi iç şunu biraz.
Geliyorum geliyorum.
rahat ol. Bak medkit var burada, gel Ayberk. Zırh var.
Geldim abi.
Teğmenim de gelsin. Tamam beyler, çok güzel ya. Rahat da kalın ya. Bak bu da spreyim böyle. Gabe'ın spreyleri.
<laughs>
Bak God of War'un şeyi bu. Halik baltası. Gördün mü?
Vay anasını, o da mı var? O da mı var?
Olimpik oynayalım abi.
O da var, her şey var abi.
Gerçi bir ara maymun etmişlerdi.
Tamam. Hocam bence buraya girsinler.
Serhat taşıyayım.
Rastaki gibi, tüneldeki gibi. Aa geliyor geliyorlar geliyorlar.
Bunu istiyorum bak. Bunu istiyorsan vereyim.
Yok yok. O ne? Oğlum atma lan.
<laughs> Ne yapıyorsun lan?
Abi deli atmaya deniyordum dur.
Hocam şimdi bu tünelden girecekler bak. Enerji santralinde vurmuştuk ya hocam Rast'ı hatırla. Bu ne yapıyor lan?
<laughs> Bak böyle gideyim adamı
Bir
Ne bileyim abi.
karşılayayım mı?
saniye, ses ol, ses ol. Hocam bu tuvaletten gelme ihtimalleri ne Ayberk?
Abi %18 ihtimal.
Hocam burada bizim sifonumuz şekerler dönüp arkamıza bile bakmazlar. Vallahi bak.
Dur dur dur, bir şey diyor bak. Geliyor abi.
Biz biliyor mudur ki? Nereden bilecek?
Dur trolleyelim dur.
Harika abi sen de buraya bakalım. Harika abi arkaya baksana. Bokunu yiyeyim arkada bakayım.
Arkaya ben bakayım, Ayberk sen öne bak.
Tamam.
Olur. Harika abi sen tuvalete bak.
Hayatta gelemez ki. Buradan gelemez. Çocuklar bir şey olursa rift atacağım.
Tamam.
Tamam.
E nerede bu adam? Fortnite eventine döndü bura.
Tam olarak tepemizde. İki kişiler.
Yarda geçtik anasını son 10 kişiye.
Aa öldürüyorlar.
Galiba çatışmaya başladılar.
Hazır mısınız?
Tamam bırak gebersinler ya.
Gir ona, içine gir.
Abi.
Girdim.
Dediğim yere ineceksiniz, tamam mı? Şuraya in. Şuraya in.
Nereye?
Şu dağa in.
Dediğin yer neresi abi?
Dağa in.
Düşmanı gördüm tam olarak altında bir yerde.
Sıkalım. Nerede?
Tam olarak şuradaydı. Şurada bir yerdeydi. İşaretlediğim bölgede bir yerdeydi.
Tamam bekle, onlar fightlıyor demek ki.
Nerede lan?
Öldü biri. Öldü biri de adamı gör.
Ben bir işaretli.
Aha dur.
Aa yukarıda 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 şu bak işaretli şuradaydı.
Vur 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 vur.
Gördüm.
Beyaz.
Şurada da var. 22 43 65 65 sağdaki de var.
108, 108, 108, 108, 108.
Sağdaki de var bakıyor.
Beyaz.
21.
108 daha düştü, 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 düştü.
O da beyaz. Helal.
Düştü o. Aşağıdan düşman tarafından ateş altındasın. Zonda 108 vurdum.
Tamam.
Nerede?
Yer değiştirdim.
İşaretledim pembe işaret.
Gördüm. Gördüm gördüm.
Abi son vuruş atamıyoruz ki ya.
108 vurdum ona.
Son vuruş atamıyoruz ki bura. Burada zırhı olan var mı arkadaşlar? Hiç yedek zırhım yok.
Hiç yok be hocam.
Abi hiç yok.
Ya şu üstteki AWP'ci löpçü. Aa fight yok. Bence biraz yakınlaşalım. Yakınlaşmazsak çünkü birinci olamayacağız.
Emin misin? Tamam.
Sen bana güven bak, fight diyorlar. Zırhları yokken vuralım.
Ha sağda. Ha. Pardon abi. Gördüm zannediyorum.
Sağa doğru gel. Sağa doğru gel. O adam buradaydı. Bak o löpçüye ayar oluyorum. Şişko var ya şişko. Bekleyin.
Şu önünde bir yerdeydi.
Hangisi lan o?
Önünde bir yerdeydi onlar.
Gel gel benle gel. Bu arada çok güzel pozisyon aldık. Önümüzde bir anda çıkacak. Tarayın direkt. Gel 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 gel. Tarayın. Güzel Çimin içinde olma ihtimali.
Çene işi yok galiba. Termale baktım ama.
Ha burada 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 burada.
Nerede?
Aa löpçü öldü.
Burada aşağıda.
Löpçü öldü.
Geldim geldim.
Löpçü öldü bendeki. Ben kill aldım sana.
Melek mi lan o? Ne lan bu? Beyaz beyaz beyaz.
43 43 72 öldü.
Öldü.
Nice.
Aferin temelim, iyi gördün ha. Nerede adam? Diğeri?
Diğeri nerede?
Al işte.
Son bir kişi.
Baba ben bu adamın çimde olduğundan şüpheleniyorum. Ayının. Girdim ya Allah. Değil. O zaman şu aşağı lova indi.
Gördüm düşman.
Nerede lan?
Vuramadım. Tam olarak şurayı kırmızı işaretli evin içi arkasına.
Yürü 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 yürü.
Aa gördüm burada burada. Şeyde çıkıyor. 30 23 7.
Son kişi. Beyaz. <laughs> Sen de oradan bizi vuracaksın zaten. Okey.
Aynen abi inandı biraz ya vurmaya.
Sen Mongra'yı alsın. Geldim.
Geliyorum.
Ben giriyorum. Ya Allah. Öldü. Let's go.
Helal abi.
Bu arada çocuklar çok güzel pozisyon aldınız ya.
Helal be.
Tebrik ederim hepinize.
Aynen.
Vallahi
Eyvallah hocam.
Vallahi.
pozisyondan kazandık bu arada. Arkadaşlar 7 Haziran'ı bekliyoruz efendim. Bizi yalnız bırakmayacağınızı biliyoruz. Bak manyak bir event olacak. Gel limonata kek dağıtacağız. Ali kendi eliyle kek yapacak. O derece yani. Tamam mı arkadaşlar? Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.